Merhaba arkadaşlar. Bir projemizin ilk açılış sayfasında bu şekilde bir animasyon ya da firmamızın ambleminin kısa bir süre görünmesini ve daha sonra ana sayfaya geçmesini istiyorsak bunun için küçük bir hazırlık yapmamız gerekiyor yazılımda. Emko P L C'lerde bu işlemin nasıl yapıldığını hep birlikte görelim. Evet, yeni bir çalışma sayfası açtık. E, işlemlerimize başlayalım. Şu an bir adet form sayfamız var. Bir adet daha form sayfası oluşturalım. Yeni form diyelim. İkinci form sayfamızı da oluşturmuş olalım. E, birinci formun üzerine bir yazı koyalım. Form bir diyelim isterseniz, hani bilelim işlem yapmak için. Ya da sayfa bir diyebiliriz. Aynı şekilde ikinci formumuza da bir resim yapıştıralım. Form iki olduğunu görelim. Hani değiştiğini görelim anlamında. Şimdi amacımız öncelikle form bir sayfasını ekranda belirli bir süre göstermek. Burada amblemimizi, e, animasyonumuzu oynatmak. İstediğimiz süre sonunda form iki sayfasına geçmesini istiyoruz. Yani form iki de aslında ana sayfa olarak düşünebiliriz. Ana sayfa diyelim isterseniz buna da. Yani ana sayfadan itibaren bir daha seçenekler karşımıza çıksın. Bunu yapabilmek için e, bir adet e, değişken tanımlayacağız ve bir adet de açılış makrosu kullanacağız. Şimdi makro kısmına gidiyoruz. Şuraya bir başlangıç makrosu yazacağız. Çok kısa bir atama yapacağız sadece. E, fakat bu makroyu kullanacağımız için unutmadan başlangıç makrosunu işaretliyoruz. Ve bu başlangıç makrosunun ne kadar e, gecikmeyle e, işlem yapacağını buradan seçiyoruz. Örneğin e, ekranda on saniye bu animasyonun ya da e, amblemin gösterilmesini istiyorsak on saniye yazıyoruz buraya ve önünü aktif ediyoruz, öndeki seçeneği. Böylece on saniye bekledikten sonra e, başlangıç makrosu e, işlemini bitirmiş olacak. Bir sonraki işleme geçmiş olacak. E, şimdi gidelim form bir sayfamıza. Burada bir e, adres tanımlamamız gerekecek. Bu adrese bir isim verelim. Sayfa no diyelim. No olsun ismi. Şöyle sayfa no dedim. Bu bir dahili memory, internal memory, dahili hafıza. Buraya dikkat ediniz. Dahili hafıza, e, dahili ayarlar, internal settings. Buradan active page'i bulmam gerekir. Bakalım active page. Aktif sayfayı. E, uzunluk olarak da hafıza alanı olarak da işaretsiz on sayı, unsigned on altıyı seçtik ve tamam diyoruz. Bit düzeyinde değil, on altı, işaretsiz on altı olarak seçtim. Ekle dediğimde artık benim sayfa numaram burada saklanacak. Ee, ilk sayfamın numarası sıfır, sonraki sayfanın numarası, formun numarası bir. Bir tane daha oluştursam iki, üç, dört diye gidecek. Ee, buraya bir sayfa numarası atarsam direkt ilgili sayfaya gitmiş olacak. Şöyle ki isterseniz denemesini yapabiliriz. Şuraya bir e, say, pardon sayı göstereyim, sayıcı koyalım.
Sayı gir. Yani buradan e, bunu göstermiş olalım. Şöyle alayım sayıcı. Sayıcı. Bunu yazma adresine ilgili e, değişkeni atadım. Şimdi online simülasyon diyorum. Bakınız olacaklara. Buraya sıfır girdiğimde bu sayfa görünecektir. Buraya bir girersem bu sayfa gelecektir. E, bu sayfaya da koysaydım, bir tane de onu sayfaya koyayım. Diğer sayfaya dönemedik çünkü. Bu sayfaya dönmek için de buradan sıfır gireceğiz tekrar. Tekrar online animasyon yapıyorum. Konuyu daha iyi anlamanız için bunu gösteriyorum. bir giriyorum. Bir sonraki sayfaya geçmiş oluyorum. sıfır girdiğimde bir önceki sayfaya. Dolayısıyla bu değişkene bir değer atarsam istediğim sayfaya gitmiş olacağım. Bunu anlamış olduk bu şekilde. Şimdi gidelim başlangıç makrosunu yazmaya. Şuradan H M I makro kısmından başlangıç makrosuna geldim. Ana yapıyı şuradan tıkladığımda zaten kendisi oluşturdu. Şu boşluğa ben programımı yazmalıyım. Buraya diyez diyorum. Sayfa numarasına eşittir bir diyorum. Noktalı virgül koyuyorum. Bitiyor. Bunun anlamı nedir? Bu başlangıç makrosu H M I enerji verildiğinde devreye girecek. on saniye sonra bu atamayı yapacak, bir numaralı sayfaya yönlenmiş olacak. Şimdi deneyelim isterseniz oldu mu diye. Şuradan onaylamamız gerekiyor. Onayladık. Online simülasyon diyelim. on saniye işaretlemiştik galiba. on saniye boyunca bu sayfa gösterilmeli. on saniye sonra diğer sayfaya geçmeli. Bakalım. Evet. Amacımızı o için gerçekleştirdik. Şimdi geliyoruz Form bire gerekli bir amblem veya ihtiyaç duyacağımız bir amblem koyalım. Amblem koymak için resim gösteri seçiyorduk. Şuradan. Resim gösterden daha önceden yüklediysek veya mevcutlardan varsa resim font kütüphanemizde oradan alacağız. Şuradan özelliklere gittim. Şuradan resim fonta gittim. Buradan yine kendi logomuzu seçelim. Seçtikten sonra ölçekli içerik dersek zaten istediğimiz boyutta ayarladığımız alana sığdırmış oluyor. Bir de GIF resmi yerleştirelim. Hareketli bir resim olsun. Bu GIF resimlerini internete giriyoruz. GIF olarak bilgisayarımıza indiriyoruz, kaydediyoruz. Burada font kütüphanemize, resim font kütüphanemize kaydediyoruz. Daha sonra oradan erişebiliyoruz. Ancak onları eklerken e, resim ekle değil de hareketli animasyon ekle şeklinde e, öğeden seçiyoruz. Geldim, hareketli animasyonu getirdim. Şimdi gidiyorum, hangi animasyonu göstermesi gerektiğini seçeceğim buradan. Resime gittim şuradan. Animasyonumu buldum. Tamam dedim. Bunun sürekli çalışmasını istersem aktif içeriği seçiyorum şuradan. Bakın çalışıyor. Yani bu sayfa aktifken çalışacak. Artı işaretlediğim alana sığmasını istiyorsam ölçekli içeriği seçiyorum. Böylece animasyon da artık bu sayfada gösterilecektir.
Şimdi e, yazılımı yükleyebilirim ya da online simülasyondan çalışıp çalışmadığını gözlemlerim. Daha sonra yüklerim. Denemesini yapıyorum. on saniye boyunca bu amblem ve animasyon gösterilmeli. Sonra ana sayfamıza geçmeli. Evet, aynen istediğimiz gibi oldu. Şimdi başlangıç makrosuna gidelim. Şuradaki on saniyeyi beş saniye olarak yap, değiştirelim ve sonucu gözlemleyelim. beş saniye gösterilmeli resmimiz ve e, animasyonumuz. Yani amblemimiz. Evet, aynen. E, bu kadar basit arkadaşlar, e, bir başlangıç sayfası eklemek. E, umarım sizler için faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.